Is that that new thing, Joe?
Merhaba arkadaşlar, ben Burak Selim Şenyurt. Workflow Foundation öğreniyorum. Görsel eğitim serimizin 14. dersiyle birlikteyiz. Bu dersimize başlamadan önce şu anda ne durumda olduğumuzu görmek açısından sizlere bir grafik sunmak istiyorum. Başlangıçta bildiğiniz üzere level 100'den başlamıştık ve seviyemizi şu anda level 145'e kadar çıkarttığımızı görüyoruz. Bu şekilde devam ediyor olacağız. Neredeyse görsel derslerimizin yarısında geçmiş durumdayız. Peki bugünkü görsel dersimizde Workflow Foundation öğreniyorum adına neler yapıyor olacağız? Hatırlayacağınız gibi bir önceki görsel dersimizde workflow servislerin nasıl geliştirilebileceğini çok basit bir şekilde ele almaya çalışmıştık ve bu anlamda Visual Studio 2010 ve WPF tabanlı Designer'ı kullanmıştık. Bugünkü dersimizde ise geliştirdiğimiz bir workflow servis örneğinin Internet Information Service üzerinden yayınlanmasını yapıyor olacağız. Öncelikle bir publish işlemimiz söz konusu. Bu işlemin hemen arkasından host ettiğimiz bu workflow servis örneğini tüketecek bir istemci uygulama geliştirerekten proxy tabanlı olarak workflow servis örneklerinin nasıl işletilebileceğini kavramaya çalışıyor olacağız. Başlamadan önce tabii ki görsel olarak da ne yapacağımızı çok basit bir şekilde sembolize etmeye çalışalım. İstemci uygulamaların aslında kullanmak istedikleri servis bazlı iş akışlarının IIS gibi bir web sunucusu, web uygulaması üzerinden, Application Server üzerinden düzeltiyorum, yayınlanması oldukça önemli. Bu vesileyle biz HTTP bazlı olarak erişilebilen servislerin kendi içlerindeki iş akışlarını da istemci uygulamalara sunabilmelerine izin vermiş oluyoruz. Bu anlamda workflow servislerimizi artık biraz biraz tanımaya başladık. Sonuç itibariyle istemciyle çeşitli şekillerde haberleşebilen ve kendi içerisinde bir iş akışı mantığını barındıran hizmetler olarak düşünülebilir ve WCF ekosisteminde bir parçasıdır bildiğiniz üzere. Workflow servisimizi IIS 7 üzerinde geliştirdiğimiz örnek makinede, test makinemizde IIS 7 üzerinde ve .NET Framework 4.0 tabanlı bir Application Pool üzerinde test ediyor olacağız. Bu anlamda aslında IIS'e getirilen Windows Server App Fabric araçları yardımıyla da söz konusu servise çok kolay bir şekilde import ve export da edebilirsiniz. Bunu daha ilerleyen zamanlarda advanced konularda değinmeye çalışıyor olacağız.
Çok doğal olarak istemcimiz söz konusu Workflow Service örneğini kullanabilmek amacıyla bir proxy'den faydalanıyor olacak. Bu noktada aslında Workflow servisimizin IIS üzerine publish edildikten sonra metadata yayınlaması da yaptığını söyleyebiliriz. Yani HTTP üzerinden WSDL çıktısına, Web Service Description Language çıktısına ulaşabildiğimizi ve bu sebepten dolayı da .NET tabanlı bir istemci uygulamanın kolaylıkla proxy üretebildiğini söyleyebiliriz. Ama tabii ki proxy'nin olmadığı durumlarda sonuç itibariyle servisle haberleşebilmek için gerekli paketlerin veya mesajların manuel olarak hazırlanması gerektiğini de hatırlayalım. Dolayısıyla istemci uygulama proxy ile haberleşerekten requestlerini workflow servise doğru bu proxy üzerinden iletiyor olacak. Ve tabii ki dönen cevaplar da yine proxy nesnesi üzerinden istemci uygulamaya getirilecek. Dilerseniz Visual Studio ortamımıza geçelim ve örneğimizi geliştirmeye başlayalım. Burada daha önceki dersimizde Workflow Service örneği geliştirilmesini gördüğümüz için tekrardan bu işlemi yapmıyor olacağız. Ancak elimizin altında bir hazır Workflow servisimiz var. Publish edilmek üzere test ettiğimiz. Dilerseniz biraz bunun içeriğini tanımaya çalışalım. Öncelikli olaraktan XAML X uzantılı Workflow Service dosyamızı açalım. Ben boyutunu da büyütmek istiyorum. Şu aşamada kolay bir şekilde izleyebilmek adına. Biraz ekranımızı genişletelim. Sequential Service içerisinde yer alan Get Book Informations isimli receive tipinden aktivite bileşenimiz söz konusu. Bu aktivite bileşenin content kısmında yer alan parametrelere baktığımız zaman book parameter isimli book tipinden bir değişken aldığını görmekteyiz. Bu anlamda book'un aslında bir class olduğunu ve içerisinde burada görmekte olduğunuz 4 adet basit property içerdiğini söyleyebiliriz. İstemciler Workflow servise book tipinden bir nesne örneğini gönderiyor olacaklar. Gönderilen nesne örneğinin içerisindeki stock size özelliğinin değerine göre iş mantığımız çalışmakta ve buna göre Create Book Activity isimli bizim tarafımızdan yazılmış olan bir aktivite bileşeni execute edilmekte. Create Book Activity'ye baktığımız zaman standart olarak Code Activity türevli bir bileşen olduğunu görüyoruz. İçerisinde iki argümanımızın tanımlı olduğunu görmekteyiz. Burada bir tanesi in argüman. Book tipinden çok doğal olarak bu workflow servisimize istemcilerin gönderdiği book nesne örneğini Create Book Activity içerisine taşımak üzere kullanılacak. Diğer taraftan execute işlemi sonrasında da dışarı bir out argüman vererekten bool tipinden işlemin başarılı olup olmadığını ifade ediyoruz. Tabii ki burada sembolik olarak doğrudan true değerini gönderdik ama burada kitabın işte ilgili veri kaynağına yazılması, yazılması sırasında bir takım işlemlerin icra edilmesi gibi bir takım fonksiyonellikler göz önüne alınabilir.
Tekrardan bu tarafa dönelim. Else durumunda ise Creation Status isimli variable'ın ki bu da sequence seviyesinde tanımlanmış iki variable'ımız olduğunu söyleyebiliriz bu noktada. Bir tanesi gelen kitabı sequence içerisinde aktiviteler arasında taşımak amacıyla tutulmakta. Incoming Book isimli. Diğeri ise Creation Status isimli boolean tipinden ve özellikle istemci tarafına geri döndürülecek cevabı da sequence içerisinde taşıyacak, aktivite arasında taşıyacak olan variable. Bunun değerini else branch içerisinde false olarak set ediyoruz. Bir delay activity bileşeni koyduk. Bu bileşeni bilinçli bir şekilde koyduk. 5 saniyelik bir duraksatma gerçekleştiriyor. Burada aslında amacımız istemci uygulamayı proxy tipi indirildikten sonra senkron ve asenkron çağrı arasındaki farkları görebilmek olacaktır. Hemen arkasından da tabii ki send reply activity bileşenimiz gelmekte. Content kısmına baktığımız zaman aslında geriye creation status parameter isimli bir parametre gönderdiğini ve bunun değerini de aslında sequence seviyesinde tanımlamış olduğumuz creation status isimli variable olduğunu ifade edebiliriz. Projemizi bir kere build edelim. Şimdi ilk yapacağımız işlem bunu publish etmek, workflow servisimizi. Bu amaçla WCF Workflow Service Application tipinden olan, şu anda build işlemi sürüyor zannedersem. Workflow Service Application tipinden olan projemize sağ tıklıyoruz. Şimdi burada birkaç seçeneğimiz var. İsterseniz bir deployment paket oluşturaraktan örnek olarak IIS üzerinde AppFabric ile birlikte gelen import application seçeneği yardımıyla herhangi bir IIS sunucusu altına import edebilirsiniz. Doğrudan publish diyerek bu işlemi yapabiliriz ki bizim şu anda yapacağımız şey bu aslında. Tabii ki paket ve publishing ile ilişkili ayarlamaları yapmak için Package Publish Settings kısmından yararlanmamız mümkün. Biz kolay bir şekilde publish kısmına geçiş yapalım. Şimdi publish profile'da publish metodumuz web deploy olacak şekilde tesis edilmiş durumda. Burada servis adresimizi öncelikli olarak belirleyelim. Biz lokal makine üzerinde çalıştığımız için HTTP localhost üzerinde Azon Services isimli bir klasör altında olacak, root altında olacak şekilde creator service nokta xamlx isimli bir servis adresi belirliyoruz. Site veya application kısmında ise aslında söz konusu uygulamanın yer alacağı application pool'u da belirtmiş olacağız. Default app pool olması lazım. Hatırladığım kadarıyla şey, pardon, düzeltiyorum. Default website olacak. Default website altında Azon Services olarak konuşlandırmaya çalışıyor olacağız. Leave extra files on destination, do not delete seçeneğini kaldıralım. Burada sadece gerekli olan dosya atılmasını istiyoruz ve IIS, hedefin bir IIS application olarak da işaretlenmesini bildirelim. Şimdi Publish seçeneğine tıkladığımız takdirde sol alt tarafta Visual Studio'nuzda, tabii küçük ekrandan izleyen arkadaşlarımız mobil cihazlardan göremeyebilirler ama Publish Success dedikten sonra Internet Information Services'a giderekten sonuçları görebiliriz. Bu amaçla inetmgr tool'uyla işlemlerimize başlayalım. IIS sunucumuzun açılmasını bekleyelim. Şimdi öncelikli olaraktan VRK Senyurt isimli lokal makine adı altında ilerliyor olacağız. Açılması biraz zaman alıyor şu aşamada. Default website altına bakacağız. Evet, site kısmı geldi. Default website'ın altına giriyoruz. Şimdi bakın, burada dikkat ederseniz Azon Services isimli bir application oluşturulduğunu görmekteyiz. Explore diyerekten aslında klasör yapısına bakacak olursak burada görüldüğü gibi bin klasörünün üretildiğini, Creator Service isimli XAML X dosyasının buraya atıldığını, Workflow Service dosyasının atıldığını, WebConfig dosyası içeriğimizin atıldığını görebiliriz. WebConfig dosyamızın içeriğini aslında şöyle bir çift tıklayarak açalım isterseniz Visual Studio ortamı üzerinde. Standart olarak bildiğimiz default servis davranışlarının eklendiğini görüyoruz. Burada bin klasörüne girdiğimiz zaman da zaten servisimize ilişkili binary DLL dosyasının assembly'nin üretildiğini görmekteyiz. Şimdi bu noktadan sonra artık servisimizi talep edebiliriz. Dilerseniz IIS üzerine geçiş yapalım ve burada sağ tıklayaraktan Manage Application seçeneğinden Browse diyelim. Tabii bu noktada hemen şunları da belirtmek lazım. Advanced Settings kısmına tıklayaraktan detaylı ayarları yapabilirsiniz. Mesela Application Pool değiştirilebilir, Physical Path değiştirilebilir. Diğer taraftan yine bu Workflow Service ile ilişkili olaraktan Manage WCF and WF Services kısmına gelebilirsiniz. Bu tabii ki AppFabric ile birlikte yüklenmiş bir eklenti. Configure diyerekten Workflow servisimizle ilişkili bir takım konfigürasyon ayarlarını gerçekleştirebiliriz. Burada önemli bir takım ayarlar var. Örneğin şu anda default olarak Metadata Publishing'in açık olduğunu görüyoruz ama dilersek buradaki seçeneği kaldıraraktan kapatabiliriz. Diğer kısımlar Monitoring, Workflow Persistence ki henüz daha girmedik Workflow Persistence konusuna gibi özellikler aslında daha çok AppFabric'i ilgilendiren konular. Diğer taraftan mesela Auto Start özelliği ile servisin aslında IIS ayağa kalktığı zaman otomatik olarak örneklenmesi sağlanabilir. Throttling ile performansı konusunda bir takım işlemler gerçekleştirebilir veya güvenlik ayarları yapılabilir. Az önce de bahsettiğim gibi bunlar bizim için şu anda detay konular. Şimdi Manage Applications kısmından Browse diyerekten servisimizi bir kere çalıştırmaya gayret edelim.
Evet. Tabii ben şu anda video çektiğim tarih itibariyle şu Internet Explorer 8'in kazandırma kampanyası vardı. Ona da dahil olmuştum. <laughs> Kazandım puan 173. Bayağı bir site gezmek gerekiyor herhalde. Neyse, devam edelim. Servisimizin adı Creator Service XAML X'ti. Buraya doğru bir talepte bulunduğumuz takdirde eğer herhangi bir sıkıntı yoksa servisimizle alakalı ve düzgün bir şekilde publish edilmişse bildiğimiz bir WCF servis çıktısına ulaşmamız gerekmekte. Şöyle biraz büyütelim isterseniz ekran çıktımızı. Gördüğünüz gibi Creator Services'e ulaştık ve WSDL içeriğinde açık olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla .NET tabanlı istemcinin üretebileceği proxy tipi de elde edilebilir. Bakın, XML çıktısı da şu anda ekrana geldi. Tabi Basic HTTP Binding tabanlı bir yayılım söz konusu bu noktada. Şimdi yapacağımız işlem istemci uygulamamızı geliştirmek olacak. Bu amaçla tasarlamış olduğumuz bir Windows Forms uygulaması söz konusu. Yine vakit kaybetmemek için bunu ben hızlı bir şekilde hazırladım daha önceden. Bu Windows Form'umuzda book tipi için gerekli olan property'lerin set edilerekten ilgili workflow servis örneğine gönderilmesi işlemleri yer alıyor olacak. Dolayısıyla tipik bir aslında servis istemci uygulama olduğunu düşünebiliriz. İlk yapmamız gereken Add Service Reference seçeneğini kullanaraktan servise talepte bulunup proxy tipinin üretilmesini sağlamak. Dilerseniz bunu hemen gerçekleştirelim. Localhost üzerinde yer alan Azon Service, Creator Service XAML X'e doğru gidelim. Go dedikten sonra servisimizin içeriğinin elde edilmeye çalışıldığını görüyoruz. Services kısmının geldiğini, sözleşmenin çıkartıldığını ve içeride Create Book isimli bir operation'ın yer aldığını görüyoruz. Dilerseniz servisle ilişkili referans namespace'imizi verelim. Azon Space olabilir. Bu şekilde. Şimdi işlemleri onayladıktan sonra servisimize ilişki proxy tipi projemize dahil ediliyor olacak. Şu Azon servisi dilerseniz kapatalım. Gerekli isim alanlarının eklendiğini görüyoruz. Assembly'nin eklendiğini görüyoruz. AppConfig dosyasına çıkış yaptığımız takdirde burada servisin yayınlanması ile ilişkili bilgilerin yer aldığını, yani endpoint tanımlamalarının yapıldığını görebiliriz. Endpoint tanımlaması görebiliriz. Adres kısmımız, bağlayıcı tipimiz Basic HTTP Binding tabanlı ve sözleşme Azon Space ismi altında yer iCreator Service sözleşmesi. Class diyagramdan kısaca bir bakacak olursak istemci tarafında üretilen tiplerin neler olduğuna buna da bir bakalım kısaca.
Yine tipik olarak aslında biraz sonra açıldığı zaman class diagram görüyor olacağız. Client uzantılı asıl kullanılabilir proxy nesne örneğinin sahibi olan tipin burada oluşturulduğunu göreceğiz. Ve yine Basic HTTP Binding ile ilişkili olarak app config dosyasında tabii ki detaylı bilgiler var. Evet, çıktı geldi. Şurada gereksiz olanları kaldıralım. Ekranı kapatmasın çok fazla. Evet. Biraz da büyüteyim ben rahat okumamız açısından. Şimdi görüldüğü gibi arkadaşlar, gerekli tipler üretildi. Book tipi indirildiğini görüyoruz. Tabii ki serileştirilme, senkronizasyon özelliklerinde de extension data isimli property'miz var. Daha önceki yazılarımızda değinmiştik bu konuya aslında. Türetilen interface'ler, düzeltiyorum, implement edilen interface'ler. Bunun dışında Create a Service Client, asıl kullanacağımız tip aslında bu. Bunun içerisinde bakın gerekli metotların otomatik olarak üretildiğini görmekteyiz. Ve kendisinde Client Base isimli generic tipten türediğini, iCreator Service isimli interface'i implement ettiğini görüyoruz. Yani tipik olarak aslında bir WCF servis için üretilen proxy içerikleri burada yer almakta. Şimdi Create Book butonuna tıklayalım ve gerekli işlemleri yapalım. Azon Space içerisinde yer alan Books Creator Book Service Client'ı kullanacağız. Şöyle yapayım. Evet, Shift Alt F10 ile namespace'imizi ekleyelim. Dolayısıyla bir tane örnekleme yapmamız gerekiyor. Burada parametre olarak aslında Application Configuration dosyası içerisinde yer alan endpoint adını kullanmamız gerekecek. Dolayısıyla bunu ekleyeceğim constructor metoduna. Çünkü sonuç itibariyle app config dosyasında gerekli ayarlar yer almakta. Şimdi proxy üzerinden gittiğimiz zaman createBook isimli servis tarafında tanımlamış olduğumuz metoda erişebildiğimizi görüyor olacağız. Hemen tıkladığımız zaman bir book beklediğini görürüz bizden. Şurada dilerseniz yukarıda bir book tanımlayalım. Book, new book ve değerlerini girelim. Tabii ki değerler işte book ID'miz text box'lar üzerinden geliyor olacak. Int32 tipinde txt book id.text. Ben burada hiçbir kontrol yapmadım arkadaşlar. Tabii ki gerçek bir uygulama geliştirirken işte integer bir değer girilmesi gerektiği, çeşitli exception'ların ele alınması gerektiğini hatırlatalım. Mutlaka onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Name'ini aldık. List price mesela convert to double ile bunu alacağız ama kullanıcı oraya yanlış bir şey girebilir. Double'a çevrilemeyecek bir şey girebilir. Tabii bunlara dikkat etmek lazım ama odaklanmak istediğimiz nokta bu olmadığı için şu aşamada bunlara geçiyoruz. Stock size değerini de girelim son olarak. Convert to int 32 txt stock size nokta text. Evet. Daha sonra bunu createBook metoduna gönderiyor olacağız. Tabii ki createBook metodu da geriye bool tipinden bir değer döndürmekte. Bool result diyelim. Bunu da Dilerseniz message box yardımıyla ekrana bastıralım. Evet. Şimdi lesson 3 seçili durumda. Bir yerde hata yaptım galiba. Ha, pardon. Şurada tabii ki result to string demeyi unuttuk. Bool tipinden bir değişken dönüyor geriye. Evet, build edelim. Güzel. Şimdi uygulamamızı F5'e basarak çalıştırıyorum. Ve birkaç örnek data girip çalıştırıyor olacağız. Tabii şimdi development server'ımız açıldı ama bizim kullandığımız o değil, bildiğiniz üzere IIS üzerinde host ettiğimiz uygulama. Name'i girelim. Bir kitap ismi Pro WF 4.0 olsun. Liste fiyatı 49.99 olsun. Pardon. Ve stoğumuz da 110 adet olsun. Create book diyelim. Şimdi sunucu tarafına bir talebimiz gidiyor olacak bu noktada. Workflow servisimizdeki iş mantığımız çalışacak ve bunun sonucu olarak da bize bir cevap dönecek. True değeri döndü. Güzel. 100'ün altına indirelim stok değerini. Tekrar create book diyelim. Bu sefer false gelmesini bekliyoruz. Doğal olaraktan ve false geldiğini gördük. Tabii şimdi uzun süre bekledik. Uzun süre beklememizin sebebi bildiğiniz üzere workflow'da kullandığımız delay activity bileşeni. Bu bizi 5 saniye süreyle geciktiriyor. Ve diğer taraftan create book metodumuz da aslında işletilmek üzere bekliyor. Bu sebepten dolayı. Bakın, debug ederekten örneğimizi görecek olursak daha iyi olacaktır. 1 ProWF 4.0 49 99 110. Create book diyorum. Gerekli işlemler üretildi. Şimdi bakın, F10'a basıp ilerlemeye çalışıyorum. Burada işte iş akışının çalışma süresi ne kadarsa ve bize ne zaman cevap döndürecekse o zamana kadar uygulamanın beklediğini görüyoruz. Bu senkron çalışma olarak düşünülebilir. Ama tabii ki istemci uygulamaların asenkron çalışması da gerekebilir. Asenkron çalışmada hatırlayacağınız üzere genellikle istemci tarafından üretilen proxy metotlarında async uzantılı olan versiyonları yazılıyor. Create book async. Ama burada create book async'i göremiyoruz. Bunun sebebi default olarak üretimin senkron çalışma mantığına göre yapılmış olması. Bu sebepten dolayı servisimiz üzerine sağ tıklayıp Configure Service Reference dedikten sonra çıkan ayarlar penceresinde bakın, Generate Asynchronous Operations isimli bir seçenek var. Bu şu anda kapalı. Bunu açtığımız takdirde ve OK'ye bastığımızda proxy tipimiz içerisinde gerekli olan asenkron metotların üretildiğini görüyor olacağız. Hemen bakın, async metodu otomatik olarak geldi. Şöyle yapayım. Async metodu geldi. Tabii ki completed event metodu geldi. Bunu hemen yükleyelim. Ve artık şuradaki result yerine şu kısmı ele alalım.
Ne yapacağız? Olay metodunun içerisini tamamlıyor olacağız. Tabi buradaki e parametresinin içerisinde bazı önemli property'ler var. Hata olup olmaması, işlemi iptal edip edilmemesi gibi. Bunları değerlendirmek gerekiyor. O yüzden şöyle yapalım. E nokta error null değil ise bir hata olduğu sonucuna varabiliriz. Ve message box show'la e'nin üzerinden error'a gidip söz konusu exception mesajını gösterebiliriz. Hayır, durum böyle değil. E nokta cancelled ise işlem iptal edilmiş anlamına gelmekte. Cancelled yazabiliriz. Bunlar da geçerliyse o zaman her şey yolunda diye düşünebiliriz. E nokta result'ı almamız yeterli olacaktır. Zaten result'a baktığımız zaman bool tipinden olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Sonuç itibariyle servis operasyonumuz geriye bool değer döndürecek şekilde test edilmiş durumda. Şimdi tekrar örneğimizi çalıştıralım. Bu sefer asenkron çalışma mantığını koyduk. ProWF 4.0 list price 49.99, stok değerimiz gene 110 olsun. Şimdi Create Book butonuna basacağım. Bastıktan sonra az önceki örneğimizi aslında test ettiğimizde şunlar mutlaka dikkatimizi çekmiştir. Ekran donmaktadır ve text box'lara herhangi bir şekilde müdahale edilememektedir. Çünkü metodun işleyi icrasının sonucu beklenmektedir. Ama burada asenkron bir çalışma olduğu için butona bastıktan sonra text box'larda bir şeyler yapabiliyor olduğumuzu göreceğiz. Basıyorum. Bakın, şuralara bir şeyler yazabiliyorum dikkat ederseniz. Sonuç üretilene kadar buralara geçiş yapabiliyorum. Ve sonuç üretildi. Bu tamamen asenkron çalışma mantığına uygun bir yapı olarak düşünülebilir. Evet, şimdi dilerseniz yansımıza bir dönelim. Neredeydi? Yansımızı da şuradan bulayım. Yansımıza bir dönelim ve sonuçlara bir bakalım. Ne gibi sonuçlar çıkartabiliriz? Burada bir WCF Workflow Service Application'ın Publish seçeneği yardımıyla IIS'e atılmasını gördük ve .NET Framework 4 tabanlı olan Default Application Pool altına attık. Bunun çalışma zamanında 4.0 versiyonu kullandığı üzerine ısrarla duralım. Publish ettiğimiz Workflow Service örneklerinin HTTP Publishing özelliği varsayılan olarak etkin. Bu sebepten dolayı istemci uygulama için, yani .NET tabanlı istemci uygulama için gerekli proxy üretimlerini çok kolay bir şekilde Service Reference seçeneğiyle gerçekleştirdik. Ama dilerseniz SWC Util gibi araçlardan faydalanarak komut satırından da üretim yapabilirsiniz. Ve önemli noktalardan bir tanesi, default olarak senkron operasyon çağrısı için bir üretim gerçekleştiğini gördük. Ama Generate Asynchronous Operation seçeneğine tıklayaraktan asenkron operasyonlar içinde istemci tarafından gerekli değişikliklerin yapıldığına şahit olduk. Böylece geldik 14. dersimizin de sonuna. Tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.